Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ali Eren. Bugün Windows 10 8 7'lere nasıl, tabi söylediğim gibi Windows 10 8 7 bu üçünden bir Windows'a yükleyebilirsiniz. Öncelikle Google'a giriyoruz arkadaşlar. Pardon. Bir dakika. Girelim. Evet arkadaşlar, buraya FIFA 2007 direkt buradaki indir gezginlere basmıyorsunuz arkadaşlar. Buradan virüslü yükleniyor. Yüklemiştim, bilgisayarımı bozdu bir kere. <clears throat> 2007 torrent indir yazıyoruz. Karşımızda böyle bir sayfa çıkacak arkadaşlar. Burada pardon. Bu çıkacak arkadaşlar. Bunu yükleyeceksiniz. Ben zaten aşağıda linkini vereceğim, açıklama linkinde. Bu sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, indirme türü torrent. Pardon. Dosya türü ISO I, platform PC, yani bilgisayar, sürüm Reloaded, crack mevcut. Boyut 2.79. 2.79 GB olduğuna bakmayın arkadaşlar. Hiç kasmıyor. Bastığınız zaman yüklüyor arkadaşlar. Ben kurmayacağım arkadaşlar. Sadece yükleniyor. Kurması nasıl onu göstereceğim. Hemen olsun. Şöyle basalım. Aa. Şaka şaka. Ha bir de arkadaşlar, FIFA 7 2007 kurulurken şunlardan birini alın. Bir dakika. Bak şunu alın arkadaşlar. Tavsiyem. Niye iki tane açtım ben onu? Böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Like istemeyeceğim. Like benim için önemli değil. Öbürkü videolarda istemiştim de. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.